Toplu ulaşımda kullanılan teknolojiler tahmininizin çok çok ötesinde. Yolcular kartları ya da ulaşım araçları ile ilgili sistemlerden haberdarken ulaşım sağlayıcılar da kendi ihtiyaçlarına göre teknolojilerle ilgileniyor. Biz Asis Elektronik olarak ulaşımda kullanılan tüm cihazlarımız ve yazılımlarımızla uçtan uca çözümler sunuyor. Raporlamalardan anlık veri takibine, biniş bilgilerinden büyük veri yönetimine kadar birçok konuda çözüm sağlıyoruz. Toplu taşıma sistemi duraklardaki, araçlardaki, şehrin farklı noktalarındaki birçok cihazla bütünleşik bir sistem olarak yönetiliyor. Kart yüklemeleri yapılan ya da bilet işlemlerinin gerçekleştirildiği biletmatikler, araçlardaki ücret toplama cihazları, turnikeler, bayilerde kullanılan post cihazları, araçlarda ve araç dışında kullanılan görüntüleme ve kayıt cihazları, akıllı duraklar, araç içindeki bilgilendirme sistemleri için kullanılan cihazlar toplu taşıma sistemini oluşturuyor. Toplu ulaşım sisteminde araçta ve araç dışında farklı noktalarda çok sayıda cihaz bulunmaktadır. Bu cihazlardan günde milyonlarca veri akışı sağlanıyor. Bu bilgilerin tamamının merkezden yönetilmesi için yeni nesil bağlantı çözümlerimiz devreye giriyor. Terminal yönetim sistemimiz biletmatiklerden turnikelere kadar tüm cihazlardan gelen bilgilerin canlı veya geçmişe yönelik izlenmesine ve raporlanmasına olanak sağlıyor. Böylece tüm cihazlar kontrol altında tutuluyor. Terminal yönetim sistemi üzerinden tüm cihazların sağlığı anlık olarak takip edilebiliyor. Herhangi bir cihaz arızalandığında veya bağlantısı koptuğunda ilgili ekiplere seçilen bilgilendirme yöntemleriyle arıza bilgisi anlık olarak iletiliyor. Hata tespit edildiğinde de giderilmesi için saha ekipleri görevlendiriliyor ve problemler uzaktan veya yerinde çözülüyor. Günümüzde teknolojinin değişim hızı yadsınamaz bir gerçek. Herhangi bir cihaz teknolojisi geliştirildiğinde ve bu cihazlar yerlerine yerleştirildiğinde yeni nesil teknolojilere nasıl uyum sağlandığı merak konusu. Asis Elektronik olarak ulusal ve uluslararası bulunduğumuz tüm bölgelerde mevcut toplu taşıma ile ilgili tüm ekipmanlar teknolojinin gelişim hızına bağlı olarak değişiyor. Hizmet kalitesinin arttırılması ve daha konforlu bir ulaşım için özellikle erişim ve haberleşme hızları ile ilgili çözümler sıklıkla yenileniyor. Ödeme sistemleri entegrasyonları da en hızlı gelişim alanlarından. Akıllı şehirlerde kurulan toplu ulaşım sisteminde amacımız sorunsuz, konforlu, zamanın değerini bilen teknolojiler üretmek. Bu sebeple ürettiğimiz her cihaz için teknik kurallar oluşturuyoruz. Bu kurallar sayesinde cihaz ile ilgili her türlü sorunu, bakımı takip ediyor, cihazımızı en güncel ve iyi haliyle kullanmanızı sağlıyoruz.
Terminal yönetim sistemi tüm özel günler ve benzeri özel çalışmaları uzaktan yönetmeyi sağlıyor. Böylece toplu taşıma araçlarında karşılaşılan görsel ve sesli bildirimlerin tamamı istenilen zaman aralığına göre yönetilebiliyor.